Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan uyuşturucu madde finansörü ve organize suç örgütü üyesi Muhannad Alokla İstanbul'da yapılan Kafes on dokuz operasyonuyla yakalandı. Hakkında Interpol tarafından kırmızı bülten çıkarılan yabancı uyruklu Muhannad Alokla'nın İstanbul Esenler'de kaldığı tespit edildi.
Elini göster abi, açılmıyor. İçeri gir abi.
İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele, İstihbarat ve Göçmen Kaçakçılığıyla Hudut Kapıları Şube Müdürlükleri tarafından yapılan ortak çalışmayla Kafes on dokuz operasyonu düzenlendi. Operasyonda uyuşturucu madde finansörü ve organize suç örgütü üyesi Muhannad Aloklak yakalanarak gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Geleceğimizi zehirlemeye çalışan uyuşturucu tacirleriyle, terör örgütleriyle, göçmen kaçakçılarıyla ve organize suç örgütleriyle mücadelemiz azim ve kararlılıkla devam edecektir. Operasyonu düzenleyen kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Ülkemizi ulusal ve uluslararası organize suç örgütlerinden, zehir tacirlerinden temizlemeye kararlıyız, dedi.
Aç kapıyı polis! Sakin. İçeri gir.